Kimsin lan sen?
Baba, benim ya. Oğlun Alper.
Ne Alper lan?
İnsan Alper'i.
Lan benim Alper diye bir oğlum yok. Sildim onu ben.
Baba, insan tek evladını nasıl siler ya?
Ya siktir, vuracağım galiba ben seni.
Baba dur, yapma. Bak hatırla, ben küçüktüm. Bana rakı içirmiştin. Hani ben altıma işemiştim.
<laughs> O sen misin lan? Lan eşek kadar olmuşsun ha. Hadi gel, gel, gel.
Lan eski sevgiliyi unutmanın on yolundan biri kesin Alzheimer.
<laughs> Demek nikah masasında bırakıp gittin kıza. Aferin lan. <laughs>
Ne aferini baba ya?
Aferin tabii lan. Biz kırk beş senedir evliyiz de ne oluyor? İşkence, işkence. Neriman, bak oğlun geldi. <laughs> Duymaz. Hem sağır hem kör. <laughs>
Baba, annem öldü.
Ne ölmesi lan? Daha geçen gün kafasına kürekle vurdum. <laughs> Kaçtı yine. <laughs>
Kimin?
E sincap.
Ha.
Ne yapıyorsun şimdi?
Ne yapayım? Zehra'yı unutmaya çalışıyorum. Bir doktor buldum işte. Ona gidip geliyorum.
Hasta mısın?
Yok baba öyle değil. Bu aşk doktoru. Gönül işlerine bakıyor.
Kardiyolog. S S K ödüyor mu bari?
Baba öyle değil ya. İşte bu adam yol gösteriyor, öğüt falan veriyor.
Ne ödü lan? Burada ödü ben veririm. Baba benim baba. Neriman koy yemeği, akşama gelecek. Çıkıyoruz biz. Hadi, hadi.
Akşama aç kaldık.
Ne lan? Alzheimer mısın sen? Yürü.
Keşke.
Doğru vur ha. Ha, ha. Ha. <laughs> Hadi ha. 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 Aferin lan.
Tunç! Öldüreceğim lan seni.
<laughs> Bak orada, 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 orada bak. <laughs>
Baba gülme ya.
Baba be. Ben de seninle burada birlikte yaşayayım mı ya? Vallahi huzuru buldum resmen ha.
Siktir lan. Biz kendimizi zor geçindiriyoruz zaten. Bir de seninle mi uğraşacağım?
Baba ayıp ya. İnsan evladına böyle söyler mi? Zaten ayda yılda bir görüyorum seni.
Tamam lan. Ama bir şartım var.
Nedir?
Git o kızı bul.
Baba denedim ama...
Git o kızı bul. Git konuş. Olmadı bir daha konuş. Olmadı bir daha konuş. Salak, aşkı yakalamışsın. Herkesin başına gelen bir şey değil bu. Nankörlük etme. Bak sana iki çift lafım var. Hayat arkadaşı demek, öyle soyunu devam ettirebilmen ya da hastalığında kıçını başını temizlesin değildir. <laughs> Bizim gibi kırk beş sene hastalıkta sağlıkta aynı yastığa baş koymak demektir. Biz onunla kavga ederiz, dövüşürüz ama o benim gülümdür. O olmadan yaşayamam ben.
Ya baba annem öleli sekiz yıl oldu.
Siktir lan. Öldüğünü bilmediğimi mi zannediyorsun? Her gece yatağıma yattığımda sol tarafımın boş olduğunu, verandada otururken sırtıma bir hırka getirmediğini ya da türkü söylerken beni dinlemediğini bilmediğimi mi zannediyorsun? Ben onun hayaliyle yaşıyorum. O olmazsa ölürüm ben. Neriman, oğlan gidiyor. Gel uğurla onu.
Baba. Anne. Ben gidiyorum.
Alo, Mutlu.
Efendim Alper.
Zehra nerede?
Alper, Zehra Tunç'la birlikte havaalanında. Avustralya'ya gidiyorlar.
Geliyorum.
Affedersiniz hocam. Buyurun hocam.
Hak edilen ikram edilmez çocuğum. Sende kalsın.
Hocam daha yolun çok başındayım lütfen.
Lütfen. Hocanı kırma.
Sağ olun hocam, gözüm gibi bakacağım ona.
Benimkinden yemiş miydin?
Alper bunun değerini bilemedi. Hakkını vermek lazım. Hmm. bin dokuz yüz seksen altı Gemlik. Kalamata.
Aferin. Maldan anlamaya başladın.
Sağ olun hocam, sayenizde.
Lütfen beyefendi, metal eşyaları bırakıp tekrar geçin.
Anlıyorum da benim biraz acelem var. Ne olur yardımcı olun.
Beyefendi lütfen zorluk çıkarmayın. Ben de görevimi yapmaya çalışıyorum. Metal eşyalarınızı çıkarıp tekrar geçer misiniz? Ayakkabılarınızı da çıkarın. Kemeriniz beyefendi. Kemerinizi de çıkarın.
Ben anladım seni ya. Ötmüyor.
Buyurun. Elbiselerinizi alıp geçebilirsiniz.
Elbiseleri bağışlayın.
Deli midir nedir ya?
Zehra?
Alper, ne işin var senin burada? Bu ne hal?
Zehra konuşmamız lazım.
Arkadaşım Zehra seninle konuşmak istemiyor. Bu saatten sonra bu kızı üzmene izin vermeyeceğim senin.
Sen kimsin lan tırrik?
Tunç tamam ben hallederim.
Tunç Bilek sen misin?
Benim. Memnun oldum.
Ben olmadım.
A- Alper ne yapıyorsun?
Oğlum var ya senin ananı...
Şekilli sus bakayım sen.
Zehracığım bu ne kadar kaba bir davranış değil mi?
Tunç sus lan. Sus, sakın ağzını açma, her şeyden haberim var. Bu kızın evinde gözün var değil mi? Orayı yıktırıp A V M yaptıracaksın. Zehra beni dinlemen lazım.
Alper.
Zehra, bak ben korktum. Ben çok korktum. Seni mutlu edememekten korktum. Yarın öbür gün beni tercih ettiğin için buna pişmanlık duyacağından çok korktum.
Artık çok geç Alper, üzgünüm.
Zehra, Ben azdım.
Alper ne biçim konuşuyorsun?
Ya o anlamda değil. Azdım yani eksiktim. Ben eksik bir insan, eksik bir adamdım. Eksik bir hayat arkadaşı olacaktım. Korkularım vardı. Seni kaybetmeden senin değerini bilemedim. Her şeyin birdenbire eskisi gibi olmasını beklemiyorum. Olmayacağını biliyorum. Ama inan bana yeni bir başlangıç yapabiliriz. Zehra, benimle kahve içer misin?
Şu üstüne de bir şeyler alalım.
Tamam.
Haydi bakalım, benim dükkan da kapandı.
Geri lan.
Oha. O ne lan?
Hocam ya. Ben de aşık olmak istiyorum. Benim de artık bir sevgilim olsun istiyorum. Yeter artık vallahi canıma tak etti ya.
Tamam lan tamam. Sana kız tavlamanın on yolunu anlatacağım.
Hocam büyüksün. Hocam müsaadenizle ben de zaten hazırlıklı geldim. En sevdiğiniz Gemlik bin dokuz yüz seksen altı.
Aferin yavrum. Böylesini hiç yemiş miydin?
Hocam ne diyorsun?
Bak yavrucuğum. Kız tavlamanın birinci yolu, ama beni iyi dinle.